Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir analilik videosuyla karşınızdayım. Ee, bu kanalımın ilk videosu. Ee, Analig'de şampiyon olacağız Fenerbahçe ile inşallah. Ee, şimdi maça geçiyoruz. Ben maça geçince videoyu tekrardan açarım. Evet e, arkadaşlar maç başlayacak şimdi. Eee <clears throat> Sov'un vuruşuyla maç başladı. E, hiçbir şekilde Türkçe yama olsun, transfer yaması olsun hiçbirini indirmedim arkadaşlar. Ama böyle güvendiğiniz, bildiğiniz bir link varsa o linki yorumlara bırakırsanız ben de o linkten indiririm. Ee, İnşallah büyük yerlere geleceğiz. Allah'ın da izniyle. <clears throat> Ee, arkadaşlar trans e, her bölüm on dakika olacak bu arada, haberiniz olsun. Şey yap, şöyle bir şey yapacağız. bir iki maç atacağız. Ya bir ya iki. Ama muhtemelen her maç, her bölüm bir maç atarız. Sonra sürpriz bir tane transfer yaparız. O transferi yaptıktan sonra da videomuzu kapatırız. E, bazı hareketleri biliyorum. Analog tuşuyla yapılan çalım hareketleri olsun. Bazılarını biliyorum. Öğrenmiştim bir ara. E, hem P E S iki bin on üçte nostalji olsun. Hem de güzel olsun diye. Bu arada arkadan bazen kuş sesi gelebilir. Onun için kusura da bakmayın. Ne? Of, offside. Güzel, offside. Şurada faul yaptım sandım. Topu dokunmadım. <clears throat> Ama faul yapmamışım. İnşallah bir gol atarız. Aga pas atacak kimse de yok, şut atacak kimse de yok. Nereye atayım ben şimdi? Bizim <clears throat> güzel bir transferlere ihtiyacımız var ya. Yedik mi golü? Bence yemedik. Yedik. Ya yapma ya. Yapma ya. Arkadaşlar. Bir zaten bu maç fazla önemli değil benim için. O yüzden fazla kasmıyorum. Daha antrenman maçındayız çünkü. O yüzden fazla... Oha hoca. Heh, ben de sana foul vermedim. Ver kırmızıyı. Şaka yaptım. Sarı verdi tabii ki de.
Arkadaşlar kulağınız patlamış olabilir. Pardon. Bir dakika. Arkadaşlar oyunun sesini tam kısamadığım için arada bir şöyle sesler geliyor. Şöyle olsun. Ee, böyle sesler geldiği için e, bu arada benim ismim Yasin, haberiniz olsun. Söylemedim galiba başta. Hatırlamıyorum. Öyle sesler geldiği için e, o mesela oyun planına bir şey yapacağım. O zaman şey yapıyorum. E, videoyu durduruyorum. Öyle yapıyorum. Yoksa kulaklık takanlı, takanların kulağı ağrıyabilir. Normal şey yapanların da sıkıntı çıkabilir yani, o yüzden. Bazen video durursa o yüzdendir. Dakika kırk iki, hatta kırk dört oldu. Bir gol atmamız lazım ya. Mehmet Topuz. Uy, füze gönderdim ama. Çok güzel vurdum ama biraz daha böyle o güç şeyini biraz daha az doldursaydım goldü. Neyse, ikinci yarıya geçelim, sizin kulağınız patlamasın. Evet arkadaşlar, e, şey yaptım. Oyuncu değişikliğini yaptım. E, Reto yerine Caner Erkin'i aldım. Sov yerine Webo'yu aldım. Mehmet Topal yerine, Mehmet Topuz yerine de Mehmet Topal'ı aldım. Ee, biraz daha yedek bulmamız lazım. Yedeklerimiz çok az. Ve yedeklerimizin hepsi düşük. Zaten takım da düşüşte biraz. Sov, Krasic falan hariç. Gökhan mesela şey Sto düşüşte. Gol mü? Gol. Yes! <clears throat> İlk golümüzü attık. Güzel bir şekilde. Sıkıntı olmadan. Ee, inşallah devamı da gelecek. Bir gol daha atmak istiyorum ya. Bir gol sonra bir şey yenmek. Dediğim gibi başladı. İlk golü yediğimde de. Bu maçı fazla önemsemiyorum. Antrenman maçı çünkü. Ee, o yüzden bu maçı fazla önemsemiyorum. Çok kötü pas attım biliyor musun? Tam önemsemiyorum derken bu kadar da kötü pas atılmaz ya. Ama Gökhan hatayı telafi etti. Şimdi Boroni gidiyordu. Sova, Yobo, Webo'ya doğru. So, Sova, Yebo'ya, Webo'ya doğru. İki tane isim söyledim, sonunda buldum. Ya ben oraya atmadım. Aşağıdaki Stoch'a attım ya. Ne oluyor? Dakika yetmiş.
Gördüm şimdi orada Krasic'i. Mereles. Hocam rakip biraz sert oynuyor sanki. Hı? Mereles soğuk. Uf. Arkadaşlar daha demin uf derken kulağınız patlamış olabilir. Pardon. Gol. Aga be. Mehmet Topal vurmam. İşte ee, demeyi unuttum. Şu analog çalımlarını atarken ben ne yaptım? Aa, Emenike. Arkadaşlar e, yorumlara yazın şu Emenike'yi transfer edelim mi? Eskilerin gözü yaşlı. Yeniler bu ne ya? Emenike kim der? <clears throat> Ben Emenike'yi yeni fark ettim. Ama ya ama ya atı, at, pas atacak kimsem yok yani. Tamam, Egemen Mereles'e doğru. Sto. doksan artı üçteyiz ha. Dur. Gelir mi bir gol diyecek. Hadi Mereles. Hadi Sto. Hadi beyler. Son hatamız. Verdim pasımı. Gel alırsın. Boroni. Aga. Bitmesin. Tamam. Arkadaşlar son atak. Bu atak bittikten sonra maalesef maç da bitiyor. Bu atakta attık attık atamadık. Ya vuramadım ya. Vuramadım ya. Mehmet indir. Aa, indirse de bir sıkıntı. Bir çare olmadı. Şimdi arkadaşlar pardon gene kulağınız patladı. Ben şimdi e, o şey transferini yapıyorum. üç kişi transfer edeceğim. E, sonra da size haberdar ederim. Evet arkadaşlar ben transferlerimi yaptım. üç tane. E, iki tanesi gelir mi bilmiyorum ama Cihanma diye birisini istedim. O gelirim dedi. Pardon kuş sesi için. O gelirim dedi Cihanma diye. Devam ediyoruz. <clears throat> Gene geldi kuş sesi. Kusura bakmayın. Evet. Arkadaşlar Reyno diye bir kaleci varmış. Onu transfer ettim ama o gelmemiş. Nuri Şahin'i transfer etmiştim. O da gelmemiş. Neyse arkadaşlar son bir kez kadromuza bakalım. Kadromuzu kuralım. Ee, şöyle aşağı inelim. Nerede? Aa doğru. Ee, o transfer ettiğimiz kişi gelsin şimdi. Ee, galiba şimdi gelecek bize buraya.
Nereye gelmedi? Bir dakika arkadaşlar, devam eden görüşmelerden bakacağım. Ne zaman? sekizinci ayın on altısında geliyormuş. Heh. <clears throat> Aa, arkadaşlar özür dilerim. Ben buraya gelip buradan koşulları onayla demem lazımdı, değil mi? Evet. Özür dilerim. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Neyse ben bir transfer daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, stoper aldım bir tane. Şikrial, Şirikal diye.